Günaydın. <clears throat> yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir günlerden pazartesi, uzun bir bayram tatillerinin ardından sadece on beş iş günü çalışılacak olan Temmuz ayının son beş gününe hoş geldiniz. Evet, e, Türkiye'de durum bu. E, dünkü e, videomu izleyenler zaten e, Temmuz ayı verilerinin Ağustos ayında hepsinin e, nasıl diyeyim bakılmayacak şekilde hatalı geleceğini görecekler. E, yarısı kapalı bir ayda ihracat, ithalat, kapasite raporları, gümrükler kapalı, ihracat yok, ithalat yok. E, fiyat almalar en son on dört Temmuz'da, oradan buraya yani yirmi günlük kısmı, on beş günlük kısmı kayıp gelecek olan yeni zamlar varsa bayramda hepsi Ağustos'a atacak. Şu anda yani Ağustos Eylül'de belli olacak, öyle söyleyeyim. Şimdi onu önce bir kısa özet geçeyim. Neyse, neden bugün böyle dokuza üç kala açtım? beş yüz olmasını bekledim altının. Sabah açıldı. Doğal olarak sekiz elli beş, sekiz elli altı oldu ilk mini hareketlerle. Bu e, pazartesi neden mesela bu sabah fon videosu yapmıyorum? Nedeni şu: D T TEFAS'taki veriler evvelsi cumadan kalma. Tamam mı? Onlar girecek. Ondan sonra e, biz e, bu geceki hareketleri bekleyip şöyle her şey bir güncelleşsin. E, bizim iç piyasalar büyük ihtimalle geçen hafta başta büyük düşüş, arkadan büyük çıkış olan, neden olduğunu kimsenin akıl erdiremediği e, Dow Jones gibi, Amerika gibi piyasaları e, değerlendirici için ha, orası artıda kapadığına göre herhalde artı gideriz gibi hafif yukarıda açılacağını umuyorum. Yani borsacılar için söylüyorum. Şimdi piyasalarda hiç mantık aramayın arkadaşlar. Yani pazartesi yedi yüz puan düşüp e, salı, çarşamba, cumayı karlı kaparsa rekorlarda, buralarda zaten onu söylüyorum. Rekorda olmak iyi bir şey değil. Yani daha tedirgin olmayı gerektiriyor. Ortada bir neden yok. Tamam mı? Yani neden e, artıyor? Neden düzeldi? Neden e, şahlandı? Hiçbir şey yok ortada. Şimdi bugün de çok manipüle bir gün izleyeceğiz gece saatlerinde Amerika açıldığında. Çünkü bu hafta işte teknoloji hissesi denilen hiç kar etmeyen ama muazzam gelecek vaat eden büyüme hisseleri, yani Andersen'den büyümeler hisse senetlerinin karları açıklanacak. Şimdi mesela Tesla'nın e, içine biliyorsunuz çok Bitcoin doldurmuştu. E, bu akşam bilançosu açıklanacak. Dolayısıyla yarın işte Amazon, e, Facebook gibi şirketlerin e, bilançoları gelecek. Bunlar e, reklamdan dolayı evde oturma sezonu uzun sürdüğü için muhtemelen iyi gelecek. Ama size söyleyeyim, evde oturmalar bittikçe e, izlenmeler düşüyor. Bütün yani Netflix'ten tutun. Çünkü insanlar artık sokağa bir attı kendini. Yaz e, mesela YouTube'da da e, genel anlamda söylüyorum, izlemelerde bunu social blade nokta com sitesinden herhangi bir e, ne diyeyim size YouTuber'ın kayıtlarını, verilerini izleyebilirsiniz. Genel anlamda düşüş olur. Hani bizdeki bayram ekstra bir e, etki yaratıyor. İnsanlar tatil yaparken ne kadar işte gün içi e, izleme mi yapacak? Ama ismi lazım değildir süresinde eve kapanıldığında herkes daha çok teknoloji kullanmak durumunda kaldı. Vakti bol, evden çıkamıyor, ne yapsın? Bütün gün işte film izliyor, izlemeler, izlemeler, anladınız. Bu da telekonferanslar teknoloji hisselerine çok yaradığı bir dönemden geçildi doğal olarak. Şimdi önümüzdeki dönemde e, hassas olan konu biliyorsunuz meşhur bu e, ha, şeyin e, ismi lazım değildir nasıl seyredildiği değişik versiyonların Rambo bir, Rambo iki, Rambo üç şeklinde. Tabii çok muazzam ekonomiyi etkileyecek bir gelişme. E, dün mesela Tunus'ta Cumhurbaşkanı Başbakanı görevden aldı, feshetti hükümeti. Tek nedeni bu ismi lazım değildir hastalığı konusundaki ne yapacağız aşı konusundaki kavgadan çıktı. Öyle söyleyeyim. Yani iş iyice alevleniyor bütün dünyada. Fransa, İtalya, Yunanistan her yerde. Ee, şimdi işin komiği e, sesi gür çıkması gelenler pısırık pısırık konuşuyor. Sesi pısırık çıkacak yüzde on beş yirmilik bir zümre sanki yüzde altmışı hakimmiş gibi konuşuyor. Böyle bir dünya. Şimdi sonuçta ama ekonomiye etkileri bizim açımızdan önemli. Ne olup ne olmadı değil. Şimdi bu e, iyileşme yavaşlarsa, yani hiçbir şey yapmayalım, bekleyelim grubu oluşursa e, yine uçak seferleri, kışın kapanmalar, turizm sektörleri, bunların hepsi restoran sektörü, yiyecek içecek sektörleri çökecek demektir. Yani çökecek. Yani bir çözüm yoksa ge- geçen yılla aynısını yaşayacaksak e, durum bu. E, yine evden e, sektörler, Facebook, YouTube, Netflix bunlar canlanacak demektir. Şimdi seçim burada. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde burada toplumların ve e, toplumları yönlendiren iktidarların alacakları önlemler, tedbirler ekonomilerin genel gidişatını etkileyecek. Yoksa e, dediğim gibi biz ismini bile zikretmiyoruz. İsmi lazım değildir dediğimiz şey Ama ismi lazım olmasa da işini görüyor, öyle söyleyeyim size. Çok ağır biçimde. Başbakanları düşürtüyor, ülkeleri ayaklandırıyor. Yani o iş o boyutlara geldi. Öyle söyleyeyim size. Şimdi e, bunda da e, siyasiler yine siyasiliklerini yapıp susmayı tercih ediyorlar, tamam mı? Yani e, işte mış gibi yapıyorlar. Aman turizm etkilenmese bir ay daha gitsek var ya, şurada Ağustos'ta ne kaldı falan. Öyle gidiyor iş, gidebildiği kadar. Dövizler hepsi suyunu çekti. E, e, şöyle söyleyeyim size. Amerika'da e, Yellen, e, biliyorsunuz yeni hükümetin e, Hazine Bakanı, e, iki Ağustos kadar kongreden e, bütçe tavanını, şey e, harcama limitini arttırtamazsa Amerika teknik olarak iflas ediyor. Kapanıyor hükümet. E, bu yaşanan bir şey. Ha, sonra çözecekler mi? Çözecekler gayet tabii. Yani e, sonunda herkes mecburen e, mecburiyeti kabul ediyor. Kendisi F E D Başkanı iken çok borçlanmayalım diyen Yellen şu anda diyor ki yükseltin şu borç tavanını, yükseltin, hazır fırsat var, basalım paraları, basalım diyor. Diğer tarafta işte F E D diyor ki artık daralmayı düşünüyorum diyor. Öbürü diyor ki borçlanma tavanını yükseltsen diyor. Sonra ikisi bir araya, ikimiz aynı fikirdeyiz diyor. Enflasyon e, ne denir? E, geçici, geçici ama siz yine de yükseltin borç tavanını da biz belki basarız yani. Anlatabiliyor muyum? Yoksa basamayacağız. Basamazsak ne olur yani şeyin hali gibi. Şimdi bu ortamda e, biz işte e, şey analiz yapmaya çalışıyoruz. Ekonomiler şöyle olacak, yarın işte borsalar böyle falan. İmkan ihtimal yok. Çünkü tamamen duygular üzerine dönüyor. Mantık yok. Mantık yani oluşamıyor. Ha, öbür tarafta traderlar çok memnun. Yani böyle dalgalı denizde yüz düşüp yüz artarsa iki katı kazanıyorlar herkes. Şimdi mesela dün e, Bitcoin'de otuz dokuz bin dolarlara yüzde on bir artış var. Ha, nedenini bana sormayın. Çünkü yani onun düşerken de artarken de hiç kimse nedenini bilemiyor. Ee, hani bir şeye bağlı değil. Ben size diyeyim ki işte Amerika'da faizle şunun arası böyle olduğunda bir senede bu altına yansır. E bu yaşanmış yüzlerce kere. Ama diğerinde işte akşamleyin belki de e, geçmiş, çok yakın geçmişte bir konferans yapıldı. Orada Elon Musk dedi işte ben yine belki Bitcoin kabul edebilirim Tesla'da. Tabii belki de bilanço akşam <laughs> kapandığı için e, çünkü çok üçkağıtçı bunlar. E, yüksek değerleme olsun yoksa belki de milyar dolarlar gömdü. Hepsi çöktü. kırk sekiz elli bin dolarlardan maliyet yaptı. Düştü otuz bin dolarlara. E, iki yönlü konuşma her üründe var. Altında bin üç yüz dolar olabilir.
beş bin dolar olabilir olduğu gibi Bitcoin'de de on beş bin dolara kadar düşmesini bekleyen çok sayıda, yüz bin dolara çıkmasını bekleyen çok sayıda taraftar var. Yani hepsi de çok biliyor işi. Yani çok biliyorsa kardeşim hangisi? Yok. Çünkü tamamen manipülasyonla diyor. Bir şirketin değeri sabahtan akşama, pazartesiden çarşambaya değişir mi arkadaşlar? Yani çok önemli bir alım yapar. Çok muazzam bir icat bulur. Dersin ki bu bir şirket çok değerlendi. Ortada fol yok, yumurta yok. Şimdi Bitcoin'deki artışın nedenini merak edenler için söyleyeyim. Jeff Bezos, yani Amazon şirketinin bu işte uzaya geçen gün gidip inen sahibi gazeteye ilan vermiş. E, kripto paralardan anlayan bir yönetici arıyorum. Tamam mı? Şimdi bunu görünce uuu tamam Amazon da artık e, tamamen e, kripto parayla satacak yapacak. Hani niye arttı şeyi? İşte böyle yani ben de mi gazeteye bir haber versem? Yani bin ton altın alacağım e, şeyleri bana başvurabilir. Ne diyelim, kuyumcular bana başvurabilir gibi. Ama benimki o kadar etki yaratmıyor. Ben borsada o kadar tanınmıyorum çünkü. Yani sonra ha iyi varmış, teşekkür ederim, almayacağım diyebilirim. Şu anda dünyada altın fiyatlarındaki oynaklık böyle, peki böyle mi tespit oluyor? Evet, her şey böyle tespit oluyor. Mesela futures denen geleceğe yönelik alım önerisi şeyi veriyor adam. Bilgisayara giriyor. Diyor ki ben Ekim tarihli e, iki bin dolardan altın alacağım diyor. Onu bir görüyor millet ekranda. Uuu diyor, iki bin dolardan altın bir, demek ki yükselecek. Başlıyor. Adam bir iki tane kontrat yaptıktan sonra iptal ediyor şeyini, alımını. Alacaktım, vazgeçtim diyor. Buna İngilizce'de spoofing deniyor. Spoofing, piyasayı aldatmak. Sonra tabii ne oluyor? Vazgeçince puf diye düşüyor. Heh. Bu şekilde manipüle ediyorlar bütün piyasayı. Yani size öyle söyleyeyim. Onun için neden ben altında uzun vade nerede hala yansımadı? Yansıyamaz. Uzun vadede etkileyemezler. Kısa vadede etkilerler. İstediği gibi oynarlar. Size öyle söyleyeyim. Her her ürünle. Yani önemli değil çeşidi cinsi. İşte gördük bakın milyarlarca dolar satılarak dolar nasıl altı lira elli kuruşla tutulabiliyor demek, değil mi? Yani şimdi en iyi hali sekiz elli beşte herkes sevindirik oluyor. sekiz kırkla sekiz yetmiş arasında tutulabilir mi? Ne, ne oldu altı buçuk?
Havacıva, yani uzun süre dayanamazlar. Ha, buralarda da mesela öyle suni tutmalar, engellemeler olursa ileride onun şeyi patlar. Ha, suni değil, gerçek aksiyonlarla oluyorsa, dünyada dolar düşüyorsa, bizdeki etkileri de kullanımı düşüyorsa, e, ama şu an verileri öyle hazırlıyor ki tam zaman diyor, önümüzdeki iki ay her şey iyi gelecek. İthalat rakamı da olmayacak. Kapalıydık zaten Temmuz'da. Ondan sonra işte şunu şöyle gösteririz, bunu böyle gösteririz gibi. Bunu da tabii e, o insanların görevi o. Ben onları e, nasıl diyeyim e, ayıplamıyorum. Onların işi o. Onların işi e, piya-, piyasaya e, sakinlik vermek. E, durum vahim de olsa sakinlik vermek. Ha, biz ona inanıp inanmamakta neye göre tavır alacağımızı karar verir, veririz. Ama onlar işlerini yapıyor. Doğru yapıyorlar. Öyle söyleyeyim. Kendileri için doğru olanı yapıyorlar. Kendileri için doğru olan piyasa oyuncuları için, küçük yatırımcı için her zaman e, takip etmek gerekmiyor. Yoksa yani işte koskoca F E D, koskoca e, kurullar değil mi? Ha. E, o zaman o size kalmış. Bunlar söylediğim gibi günlük, anlık küçük oyunlar. Yani o yükseldi, bu düştü, bu çıktı. Onun için öncelikle bir kere kafanızda uzun vadeli bir strateji oluşturmanız lazım. Yani kredili konut alan bir kişi bir dahaki hafta dönüp ya iyi mi yaptım, eyvah satsa mıydım, satmasa mıydım? Yok, o kararı bir kere bugünden şöyle düşüneceksiniz. iki bin yirmi kaçtayız? iki bin yirmi bir yılındayız. iki bin yirmi beş oldu yıl, iki bin yirmi altı. Ben orada servetimi ikiye katlayabilecek miyim? Yani buna bakacaksınız. yetmiş ikiye böleceksiniz getiriyi. yetmiş ikiye bölünce kaç seneyse o kadar e, çıkar. Benim öyle başlıklı kapağım var. E, o, o, ona göre e, mesela yüzde yüz istiyorsanız yetmiş iki ayda e, kendini yeniler e, şey getiri. Şimdi yetmiş ikinin sırrı diye e, video kapağı var. Onu bulabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla iki senede mi ikiye katlayacaksınız? Üç senede mi? Bu hedefi tespit ettikten sonra ve mantık yürüteceksiniz kendinize göre. Milleti dinleyerek değil. Arkadaşlar çok basit. Altın yükselecek, altın düşecek. İkisinin de alternatifini söyleyen var. Benim alternatifim çok basit. Diyorum ki karşılıksız para basıldı. Çıktı ortaya. Trilyonlarca dolar, trilyonlarca euro. Çok basılan para kendini değersizleştirir. Değersizleşen ürün karşısında her emtia, sadece altın değil, hepsi zaman içinde değerlenir. Tekrar basmaya devam ederlerse, işte delta, gamma, jama, zuma falan e, versiyonları çıkarsa, teta, e, anladınız, beta, onlar bitti zaten. G harfine geldik, gamma'ya geldik. Rusya'da şu anda gaması başladı. E, bizde maşallah hepsi geliyor böyle şeylerle. E, haldır haldır. Onlar yine bir kapıdan geçip geliyor. Bir de kapıdan geçmeden giren binler var, yüz binler. Yani gidişat hiç e, parlak değil, o açıdan söylüyorum size. Yani burada siz artık kararınızı alacaksınız. Ha, diyeceksiniz ki bu ülkede bu iş altı ayda biter ya da bu ülkede bu iş altı yılda bitmez arkadaş. Yani buna göre pozisyon alın. Yani traderlar farklı. Onlar farklı bakar. Yarın ne olacak? Yarın ne olur? Bugün herkes ne yapacak? Bugün herkes düşer diyorsa ben de düşere oynarım diyor. Herkes yükselir diyorsa ben de yükselir oynarım diyor. Yatırımcı öyle değil. Yatırımcı kararını verir. Akşamdan sabaha fikir değiştirmez. Bakın hala beş yüze çıktık. beş yüzü bekledim özellikle. Saat e, dokuza üç kala beş yüz lira oldu altın. Size şimdi verileri okuyayım. Evet, altın beş yüz bir lira on yedi kuruştan satılıyor şu anda. Ee, beklediğimize değsin yani sabah. sekiz altmış bir oldu. sekiz altmış bir dolar. Yani e, işte yavaş yavaş anca kendine geliyor, ayılıyor piyasa. Arada kafasına balyoz vuracaklar, onu söyleyeyim. Dolar bin sekiz yüz yedi bin sekiz yüz sekiz dolarda onsun, ons pardon e, altının e, fiyatı otuz bir nokta bir gramının fiyatı. E, yirmi iki ayar altın dört yüz elli beş liradan alınıyor. dört yüz elli dokuz dört yüz altmış liradan satılıyor diyelim. E, bilezik altın. Onun dışında e, gümüşe geçecek olursak böyle e, Türk parası cinsinden grafikleri fişek gibi bir yükseliş oldu. dört yüz doksan yedi liradan beş yüze. E, gümüşte de altı lira doksan beş kuruştan yedi lira sekiz kuruşa vurdu. Şimdi yedi liralarda. E, bu konuşmam e, tamamlandığı anda e, bu fırsatlardan istifade etmek için e, ben biliyorsunuz her, her zaman düzenli düşüşlerde daha çok almak üzere alım yaparım. Daha da düşerse daha da çok alım yaparım. Paramın hepsini gömmem. Parti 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 alırım. Yani yedi lira çok iyi fiyatsa benim için. altı elli beş daha da güzel fiyat. altı lira daha da güzel fiyat. beş buçuk lira olursa uf, en güzel ballı börek. Ben çünkü şunu oynuyorum uzun vadede. Ben diyorum ki ben altını yüksek çift tanelerde, gümüşü pardon, e, yüksek çift tanelerde göreceğim. Vaktim bol. üç sene beş sene beklerim. Ama şöyle bir altı yedi katı olmadan arkama bile bakmam. Tamam mı? Bu, bu işte alacağınız karar bu. Konutu alırken de alacağınız karar bu. Ha, yatırımcıysanız, tradersanız bu, bu bir saat içinde yükselir mi düşer mi buna bakacaksınız. Yatırımcıysanız üç seneden aşağı yapılan hiçbir şey zaten yatırım değildir. Öyle söyleyeyim. En az üç sene, öyle söyleyeyim size. Yani orta vade, uzun vade dediğimiz konu bu. Kısa vade denilen yatırım dünyasında bir yıldır. Ha, o sizin için ultra uzun vade olabilir. O değil uzun vadenin tanımı. Kısa vadenin tanımı da değil. Yani en az bir yıl kısa vade. Tamam mı? iki ila beş sene orta vade, beş senenin üzeri uzun vade. E bizim e, buradaki programımızın amacı insanlara birikimi, birikimin yatırıma dönüşmesi, e, enflasyon karşıtı erimeyen daha güçlü yatırımlara girmek, beş katı, sekiz katı, yedi katı ve e, risksiz, öyle söyleyeyim. Veyahut da risksiz demeyelim, e, oynaklık riski en düşük ürünler, ürünlerde. Şimdi bugün fon videosu yapmıyorum. Dediğim gibi akşam da he Cuma'nın verileri girecek. Yarın sabahleyin hem normal videomuzu hem fon videolarını yaparım. Beklentimiz e, nedir? Beklentimizi söylüyorum size. Şu an dünyanın önümüzdeki üç üç aylık beklentisi tamamen bu işte delta, e, lambda, gamma bunlarla geçecek. Bunlara göre endüstriler, turizm, seyahat, e, işte yeme içme sektörleri, işsizlikler, işsizlik rakamları e, ne olacak, nasıl yön bulacaklar, hükümetlerin tavırları ne olacak, alacakları kararları izleyerek geçireceğiz. Yani bu bir bayram sonrası değerlendirmesi oluyor bu haftanın diye. E, bu hafta biliyorsunuz çarşamba gecesi Fed'in faiz kararı ve F O M C toplantısı var. E, gece açıklanacak dokuzda. Perşembe, Cuma e, bu ayın hareket gelebilir. Ondan sonra zaten Ağustos ayı enflasyonunu dört gözle beklemiyorum Türkiye'nin. Çünkü çıkacak rakam veriler de he Haziran'dan kalma veriler gibi olacak. Hiç merak etmiyorum. Ne gelirse gelsin, öyle söyleyeyim. Ee, ondan sonra Eylül ayı, Ağustos rakamları daha gerçekçi olacak. Ekim ayı çok daha dünyada gerçekçi olacak. Amerika'da teşvikler bitecek. Artık evde oturanlara maaş verilme süreci tamamlanıyor olacak. Yeniden bir bahane bulup basmaları için işte yerine izin vermeleri lazım ki genişleme yapabilsin kadıncağız. Ha, onun için o hazırlığını yapıyor. Eylül, Ekim'de de böyle bir şey olursa. Çünkü size şöyle söyleyeyim, e, biliyorsunuz aşı konusu nazik girmek, e, dediğim gibi azınlığın çok yüksek sesinin çıktığı bir yer. Ama şöyle söyleyeyim, e, orada da e, demokratlarla iş o kadar siyasileşti ki Trump taraftarları e, aşı e, olduğu, önde gittiği eyaletlerde geride gidiyor aşılanmalar. Demokratların Biden taraftarlarının olduğu yerlerde aşılanma seyirleri yüksek gidiyor. Öyle söyleyeyim, şehirlerde, e, eyaletlerde.
E, o bile siyasileşmiş durumda şu anda. E, dolayısıyla e, dünyada fanatikleşme var her konuda. E, bunu biz değiştiremeyiz. Biz sadece ekonomik tedbirimizi, tavrımızı alabiliriz. Size söylüyorum, konu altınsa, dövizse yani hiç kimse aşı olmayabilir. Öyle söyleyeyim size. Çok muazzam güzel paralar kazanılabilir benim bakış açımda. Ha, tersinde de çok hızlı toparlanma olursa e, oralarda e, enflasyonda bir an önce dizginlenme ihtimali olabilir. Ama olmazsa devamlı işte teşvik teşvik, evde otur, Netflix falan seyret işte filmler, diziler. Beni seyredin bol bol. Ondan sonra onları anlatın. Size söyleyeyim, benim çok işime gelir. Yani izleyici sayım ikiye katlanır, tamam mı? Siz evde oturun yeter ki kapanın. Yani bayılırım ben, bayılırım. Canımsın. Evet, e, bugün çok uzatmayayım, hemen alımlara geçmem gerekiyor. Yani hazır böyle yani bulursam inşallah makası çok açmamışlardır pazartesi diye. E, görüşmek üzere. Yatırım tavsiyesi değildir. Siz sakın ben ne yapıyorsam yapmayın arkadaşlar. Tamam mı? Sakın, sakın ha. Zinhar. Görüşmek üzere yarın daha detaylı veriler. Şöyle gün bir açılsın, hafta yürüsün. E, beş yüz beş yüz devam ederiz biz. Hayat devam ediyor.